Bir sosyal medya kullanıcısı geçtiğimiz günlerde otuz iki dönüm limon bahçesi olduğunu ve limonlarını elli kuruşa satamadığını iddia etmişti. Video sonrası Ticaret Bakanlığı o adamın çiftçi olmadığını söyleyerek yalan paylaşım hakkında suç duyurusunda bulundu.
Orucun ilk günü niyetliyiz kardeşim. Limon ha. Ha limon kardeşim bak.
İşte bu videoyu çekmiş, bahçesindeki limonları elli kuruşa bile satamadığını söylemişti. Ticaret Bakanlığı harekete geçti. Yalan paylaşım yapan sosyal medya kullanıcısı hakkında suç duyurusunda bulunuldu.
elli kuruştan kokunu alsın gitsin baba bak. Aha bak, her taraf limon.
Rüştü Karataş o videoyu bir Mart'ta paylaştı. Sanki bir üreticiymiş gibi limon fiyatlarına isyan etmişti.
Deniliyor ki Türkiye'de limonun kilosu on lira, on iki lira, on üç lira, on dört lira, on beş liraya kadar satılıyor diyorlar. Lan baba nerede on iki, on üç, on dört, on beş lira Allah aşkına ya. Ah.
otuz iki dönüm limon bahçesi olduğunu iddia eden Karataş'ın paylaşımına yalancının mumu Ticaret Bakanlığı denetim elemanlarımızla karşılaşınca söner yanıtı geldi.
on beş liraya kadar satılıyor diyorlar. Lan baba nerede on iki, on üç, on dört, on beş lira Allah aşkına ya. otuz iki dönüm limon bahçesi var kardeşim buyur. elli kuruşa, elli kuruşa kilosunu dalında verecek adam bulamıyoruz kardeşim. Alacak adam varsa elli kuruşa gelsin.
Görüntüler sonrası bakanlık Karataş hakkında suç duyurusunda bulundu. Ticaret Bakan Yardımcısı Mahmut Gürcan X hesabından Karataş'ın çiftçi olmadığını belirtti.
Lan baba nerede on iki, on üç, on dört, on beş lira Allah aşkına ya.
Limon fiyatlarının piyasada ve tarlada on beş lira civarında olduğunu vurguladı. Gürcan yalan paylaşımlarla mücadeleye kararlılıkla devam edileceğinin altını çizdi.
elli kuruşa, elli kuruşa kilosunu.